Kumaş kesmek için kendime şu kırtasiyeden aldığım sunta parçayı düzenledim. Bunu cetvelle eşit aralıklara böldüm. Şu geniş şu kısımlar beşer santimlik. Ayrıca istersek daha dar aralıklar, bir santimlik aralıklar da yapabiliriz. Onları da bölerek kareli bir zemin oluşturabiliriz. Şu şekilde cetvelimle sol ve sağ ucundan bir santimlik mesafeleri belirliyorum. İşaretledim. Diğer ucundan da, karşı ucundan da belirliyorum. Sonra da cetvelimle birleştiriyorum. Cetvelim yeterince uzun olmadığı için ya başka bir evden herhangi bir başka düz bir gereç kullanabilirim veya cetvelimle ben yine başka bir e, sütundan yine bir santimlik parça işaretleyip şu şekilde birleştiriyorum. Evet. Böyle devamını da çizeceğim. Bunu çizerken de kullandığım kalem C D kalemi diye geçen, daha kalıcı, kolay kolay çıkmayan bir kalem türü.